Merhaba, Faruk Şener ile bayi yönetiminde sık sorulan sorulara devam ediyoruz. Bugün önemli bir soruyu tartışacağız. Bayilere kendi markaları için üretim yapmalı mıyız? Bu özellikle KOBİ'lerde sıkça karşılaşılan ve stratejik önemi büyük bir sorudur. Cevabımız nettir. Hayır. Neden mi? Bir firma ürünü kendi markasıyla satmalıdır. Bu sadece bir satış tercihi değil, bir iş modeli kararıdır. Tedarikçi gibi konumlanmak cazip görünebilir ancak bu yapı sürdürülebilir değildir. Çünkü bayi tedarikçisini dilediği zaman değiştirebilir. Amaç sadece satış yapmak değil, kendi markamızı pazarda oturtmaktır. Bayilere özel marka üretmek marka kirliliği yaratır. Bazı sektörler adeta markalar çöplüğü haline gelmiştir. Örneğin bir sektörde üretici firmalar bayilere, bayilerin kendi markalarıyla üretim yaparlar. Başka bir örnek vereyim, başarılı bir örnek. Danışmanlığını yaptığım global bir firma pazara kendi markasını kararlı bir şekilde sunmuş ve tüm bayilerini kendi markası altında toplamıştır. Bu hem bayi bağlılığını hem de marka gücünü arttırır. Amaç sadece ürün satışı değil, markalı ürün satışı yapmak olmalıdır. Yani ürün bayileri değil, marka bayileri oluşturmak hedeflenmelidir. Özetlersek, marka sizinse pazar da sizindir. Bu nedenle her zaman bayilere kendi markanızla ürün sunmalısınız.